Merhaba arkadaşlar. Diyeceksiniz bu tipinle. Tabii haklısınız. Ama bugün sizinle birlikte bir öğrenci öğretmen tipleri videosu çektik. O yüzden böyle bir garip tipim aslında yani. Biliyorsunuz arkadaşlar ta bir sene önce böyle geçen Ağustos ayında, evet, geçen Ağustos ayının sonlarında böyle okula başlarken Elif'le birlikte bir öğrenci öğretmen tipleri videosu çekmiştik. Çok eğlenceli bir video olmuştu yani. Dedik ki yani arkadaşlar o zaman ikincisini neden çekmeyelim. O yüzden sizinle bugün ben yine öğrenci tiplerini çektim. Elif'in kanalında öğretmen tiplerini bulabilirsiniz. Çok eğlenceli bir video oldu. Neyse çok konuşmayayım. O zaman hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi geçen gün yaptığım yazılının sonuçlarını okuyorum. Yatıyorum ben ha.
Sınavları okuyor, sınavları ne uyuması?
O yüzden yatıyorum zaten.
Ya sınavları okuyor, manyak mısın?
Ya hadi uyandırırsın beni. Evet, Meryem Can 98. Ali çalışmaz. Çalışmamışsın oğlum. 25. Aa, 25 mi? Neyse düzeltiriz.
98 mi?
Kızım 98 diyorum. 98.
Ya hocam nasıl 98 olur? Ben çok çalışmıştım bu zaman. Ne olur Allah. Hocam 100 almam lazım. Lütfen hocam lütfen ya 100 almış olmam lazım.
Bir daha bakayım, belki de 95'ti Meryem Can.
100 almam lazım.
Bol verdim puanları arkadaşlar.
Susun! Konuşanları tahtaya yazıp hepsini öğretmene söyleyeceğim. Meryem seni yazdım. Elif! Birlikte disiplin yiyeceksiniz. Akın. Hepinizi tek tek müdüre yollayacağım. <laughs> Sınıf benim olacak. Bu sınıfı ele geçireceğim. Tamam mı? Hoca en çok beni sevecek, tamam mı? <laughs> Ya Öznur'cum hep birlikte bir sınıfça kararlaştırdık. Okuldan kaçalım diyoruz ama sen de gelirsen bir tek yok yazılmayacağız. Birlikte gidelim diyoruz zaten. Hep birlikte takılırız Öznur. Hadi gel. Hadi. Yani Elif'ciğim siz kaçın yani. Ben gelemem çünkü ben bu derste kaçırmamam gerekiyor. Çünkü önümüzdeki hafta sınav var. Yani sizin kaçtığınızı söylemem ama yok yazılırsınız. Ama ben gelemem, kusura bakmayın. Ben ders dinlemeye geldim gibi değil. 100 alacağım. Kalacaksın illa. Öznur.
Acaba Öznur biz çıkışta dövsek mi mesela? Kim bana sıcak su getirecek?
Hocam, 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 hocam ben yaparım hocam, hocam, hocam.
Gerçekten çok. Kim sınav paralarını toplamak ister?
Fotokopi parası mı? Hocam, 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 hocam ben.
Kim tahtayı silmek ister arkadaşlar?
Ha, hocam, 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 hocam.
Öğretmenler odasında dolabımda kitabım var arkadaşlar. Kim getirmek ister?
Kitap, hocam kitabı ben getirebilirim. Kitap, kitap. Dirsek masada hocam, hocam, hocam.
Fuck this shit, I'm out.
Ben dava insanıyım. Nothing else matters.
So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting what we And nothing else matters.
Ay kanka. Ne yapıyorsun ya?
Wow! Rock and Coke hadi gidiyoruz değil mi kanka?
Yo ben gelmiyorum. Sevmiyorum böyle ağaç.
Zeytinli Rock, Zeytin Rock Festivali.
Ben sevmiyorum böyle çadırlar, ağaçlar. Hoşuma gitmiyor ya.
Aa, neler söylüyorsun be?
Sevmiyorum ben. Şimdi sen nerede rockçı oldun? Kardeşim bir hafta önce de popçuydun Demet Akalın.
Zevkine varacağız. Kanka, kanka. Ay çok iyi oldu seni yakaladım. Sen de bir 50 kuruş var mı ya? Hadi be kanka, hadi. Yok. Kanka! 50 kuruşun var mı kanka? Kantine gidiyordum da. Bana bir 50 kuruş. Ben bir 50 kuruş be hacı. Kanka kanka. Bana bir 50 kuruş lazım. Ne bir 50 kuruş ya. Sen de vardır biliyorum. Hadi bir 50 kuruş ya. 50 kuruş sende vardır. 50 kuruş olmama ihtimali 0 0 0. Beni yalan söyleyeme. Beni kandıramazsın. 50 kuruş ya.
Tamam al.
Bir tanesin be. Koçum benim.
Fuck this shit, I'm out.
Ne haber kanka? Nasıl gidiyor?
Hiç iyi değilim kanka. Hiç iyi değilim.
Ne oldu?
Ne olacak bu ülkemizin, bu memleketimizin hali? Dersten sonra eyleme geliyorsun benimle.
Eğlenme.
Var ya bugün Taksim'de çıkışta.
Kanka sen beni çok yaşlamışsın yalnız, ben öyle bir insan değilim. Ben öyle eylem falan bana göre değil. Sen de çok değiştin bu aralar ha.
Ne değişmesi?
Bu bıyık ne ya? Ben... Kanka sana ne oluyor ya? Bu ne ya? Bu sıcakta yanmıyor musun bununla?
Soğuktan, komadan, her şeyden koruyor. Senin gibiler ve sana benzeyenler ülkeyi bu hale getirdi.
Kanka sen nereden bu kadar anarşiksin, bu kadar böyle devrimci ruhlu bir genç oldun sen iki günde? E o zaman sen bizim bu sınavlar var ya, onu ertelet, sen yok olsun o.
Ya biz o konuya gelmedik. Aynı zamanda benim öğretmenlere saygım büyüktür. Yani o konuda anarşikliğin de gerekli olduğunu düşünmüyorum. Yani gerek bilmiyorum. Gerekli değil sanki. Ben çalıştım zaten.
Ders hocam ben ya git.
Sistemin köpeği olma hanım. Sistemin köpeği olma. Sistemin köpeği.
Hocam! Hocam arkadaş. Evet, devrimci ruhu şu an görebiliyorum.
Ben gideyim.
Git. Çalış sınavına.
Hocam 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 hocam. Ya bana 5 puan verecek.
Elde. Sen söyleme, ben anladım.
Hocam ben takdiri 5 puanla kaçırdım biliyorsunuz, sözüme çok az verdim.
Bakın. Hayır, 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 hayır. Tekrar düzeltiyorum, bir daha düzeltiyorum. Sen takdiri kaçırmıyorsun. Sen takdir alamıyorsun.
Hocam lütfen 5 puan.
Güzel bir not verin.
Hocam hocam lütfen 5 puan hocam, 5 puan.
Hadi otur. Kızım.
Sözüme 5 puan, projeme 5 puan.
Kızım. Git kızım, git.
Hüseyin koşma yavrum. Yavrum koşma. Yavrum bugün ben nöbetçiyim ya. Çocuğum hız sınırını geçiyorsun ya. Koşma. Hocam hocam hocam. Ayşun hocam bana biliyorsunuz 5 puan verecektiniz. Ben takdiri kaçırıyordum.
Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me.
Demişken. Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba hoca hanım, merhaba, merhaba.
Hakkı.
Veli sorar. Hakkı'yı sormaya geldim.
Aa, Hakkı'yı sormaya geldiniz.
Bizim oğlan haytalık haylazlık yapıyor mu?
Bu çocuk zeki ama çalışmıyor Veli Bey.
Nasıl çalışmıyor ya?
Çalışmıyor. Kesinlikle çalışmıyor.
Nasıl çalışmaz ya? Eşşoğlu eşek. Gülmeyin hocam. Bizim oğlan geçiyor odaya. Diyor ki babacığım ben diyor çok çalışıyorum diyor. Meğer bizim velet oyun videoları izliyormuş.
Veli Bey bu konuda bir yardım olabilir size. Bundan alın elinize. Bu Velet Savar 216X serisi. Bu çok güzel bir seridir.
Demek velet 0216 X.
Evet.
Şu an kendimi hiç olmadığım kadar güçlü hissediyorum. Şimdi Hakkı düşünsün. Hem zekiymişsin hem çalışmıyormuşsun. Azıcık çalış.
Oh baba ya! Al!
Böyle bir azıcık çalış.
Lol. Lol hayattı.
Herkes sana arkandan lol diyormuş.
Bana da lololo yaparsın artık.
Umarım arkadaşlar bu videoda eğlenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım birincisi kadar eğlenceli olmuştur. Hatta daha ondan daha iyi olmuştur umarım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Ve buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Neyse arkadaşlar hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay. Bay bay. Yazık üzülüyor ya. Sokaklarda yatıyor. Sahip çıkalım dede.
Ya öyle.
Merhaba. Hı. Elim böyle havada kalsın diyorsun. Tamam. <laughs>